İstanbul'a hoş geldiniz. Mutlu bir pazar günü diliyoruz. Yağmurlu bir İstanbul günü. Umarım tüm Türkiye'de de bu yağmurlar etkili olur ve bereket getirir. Yüzde futbolda her zaman olduğu gibi saatlerimiz on iki ve sizlerle birlikteyiz. Bir buçuk saat boyunca günü konuşacağız. Geride kalan haftayı konuşacağız. Analizler, yorumlar. Tartışmalı bir haftaydı. Mutlaka üzerine yorumlar yapacağız. Her zaman olduğu gibi sevgili Kaya Çilingiroğlu bizlerle birlikte. Kaya abi gülümseyen bir yüzle bir
Ay, tartışmalı lafına ne kadar özenle seçiyorsun. Tam T R T'lisin yani.
tartışmalı bir haftaydı.
Böyle terbiyenin göbeğinden geldiğin için tartışmalı bir hafta. Demin Mustafa kötü oynadı diyemiyor. Lafı bulamadı, anladın mı?
Her şeye dikkat etmeye çalışıyoruz. Günaydın, iyi misiniz?
Teşekkür ederim sen.
Sağ olun, ben de iyiyim Kaya abi. Ama öyleydi, çalkantılı, tartışmalı bir, <laughs> yorucu bir haftaydı futbolda.
Ha?
Umarım her şey düzelir.
Pek kimsenin tartıştığı yok da hani kabulleniş var. Neyse, devam et programı.
Devam edelim. Peki akışa ben bir geçeyim mi? Evet, Fenerbahçe cephesi için puan farkı üç oldu. Pazartesi akşamı derbideki bir birlik beraberlik dün. Fenerbahçe pazartesiden mi? Bazen bu oluyor. Etkilendi. Cuma akşamının o son saniyesinden mi etkilendi? Ama bir durgunluk, bir tutukluk var tabii. Herkes kendi işini yapacak. O ayrı bir konu da Kaya abi. Neden?
Şimdi İbrahim, geçen hafta ben Fenerbahçe'de oturuyorum. Orada bir restorandaydık. Coşkuyu gördüm. Hani biraz da psikolojik olarak işte Galatasaray puan kaybetmiş. Avrupa'da ma- mağlup olmuş. Sakatları var.
Var.
Sıkıntılı bir dönemden geçiyor psikolojisiyle. Herkes maça hazırlanmış. Fenerbahçe'nin iki tane iki sıfırdan dört ikiye dönüş var. İyi bir Ferencváros maçı geçirdiğini düşünüyor herkes. Ama böyle coşkulu bir Fenerbahçe. Bir bakıyorsun on birler açıklanıyor. Oyun başlıyor falan. Fenerbahçe'nin kaleye ilk şut attığı an yetmiş beşinci dakika. Sahada elli bin kişi var. Coşkulu seyretmek istiyor yani. Galatasaray'ın maçı neredeyse e, Galatasaray'ın domine ettiği bir e, derbi seyrediyorsun. Ama on bire baktığın zaman Fenerbahçe'nin o maçı domine etme şansı yok. altı tane savunma oyuncusuyla oynuyorsun. Yani bu ne korku?
Buyurun, derbi on.
Bu derbi on biri bak şimdi. Bizi al. E, ha şöyle düşün mesela.
Teşekkürler Kerem ve Ethem. Sağ olun editörlerimiz.
Fenerbahçe'ye mesela maçı seyredenler en kötü oyuncu kim ne diyecekler mesela? En-Nesyri değil mi? İlk çıkan En-Nesyri'ydi galiba derbiden. Ya sen ceza sahasına kaç tane orta yaptın? Kaç kere ceza sahasına adamı topla buluşturdun? Kaç tane kanat ortam var?
Sağlı solu hiç yok gibiydi.
Bilinçli bir ortası yok. yetmiş sekizde mi yetmiş beşte mi ne kaleye şut tutan bir Fenerbahçe var. Yani Fenerbahçe mental olarak kaybetmemeye çıkmış. Halbuki orada kazan, lider olacaksın.
E, seneler sonra bir motivasyon, Galatasaray'ı yenememişsin senelerdir orada. Seyirci ona hazır gelmiş. O anlamda sahada hiçbir varlık gösteremeyen bir Fenerbahçe takımı var. Yani Fenerbahçe'nin skordan bağımsız sahadaki futboluyla bence üzüntü verdi bütün taraftarın. Hani çıkarsın oynarsın, mağlup da olursun ama goller kaçırırsın, pozisyonlara girersin, kanatlara inersin, dribling yapan oyuncuların işte ne bileyim serbest vuruşlar kazanırsın, pozisyon da verirsin. Yıldızlaşan bir oyuncu ortaya çıkar.
yirmi yıl boyunca Kadıköy'de
En-Nesyri'yi çıkarıyorsun, En-Nesyri'yi çıkarıyorsun, niye kötü oynadı diye. Zaten o şahs, yani o adamın o oynanan düzende, o oynanan sistemde iyi oynama şansı yok ki. En-Nesyri ile topu buluşturacaksın, o da gol atacak. on sekizin içine, on sekizin içine topu gönderemezsen En-Nesyri ne yapacak ki? Yani Jhon Duran'ı alıyorsun mesela, bir hareketli falan diye. Jhon Duran'ı iki doksan yani o maçı ve dün akşam işte oynadığı süre içinde seyrettim. Ya çalım atmayan yirmi milyonluk oyuncu mu olur ya? Bir tane kontrol edemediği top var. Aklıma hep eskiler geliyor mesela, eski oyuncular. Ne bileyim Feyyazlar, Metinler, Şifa Mehmetler, e, ne bileyim Rıdvanlar, Oğuzlar, Hasan Vezir Aykutlar bilmem neler.
teknik isimler.
Hani yani Türkiye'nin kalite oyuncu. Yani bir tanesinin yanına yaklaşamaz ya Jhon Duran. Hani Sergen'i falan saymıyorum zaten. O ekstra özel bir oyuncu. Fatih Tekke mesela yakalasa onu yüzde yüz gol ya. Yani on beş yirmi milyon para kim veriyor, kim alıyor bunları ya? Bu teknik adamı kim almış? Mesela o maç bitti değil mi?
Derbi bitti.
Döndün işte öteki hakeme hırladı falan. Den. Bu hafta dört gün sonra bir maç oynuyorsun. Başakşehir deplasmanı. Ver on biri.
Hazırsa görelim. Dünkü on bir.
Bizi al Galatasaray on bir ile şey, dört gün sonraki on biri anlat bana.
Fenerbahçe'nin tam ekranda istiyorsunuz.
Bu da Başakşehir. Yan yana koy.
Bir süre evet konuldu.
Yan yana koy. iki on bir arasındaki farkı söyle bana şimdi.
Teşekkürler.
Kaç oyuncu yok?
Reji ekibimiz
Galatasaray maçında oynadığın on bir belli.
iki,
Veya kaç oyuncu var?
üç, dört,
altı ben saydım yalnız.
altısı var.
Ha?
Evet, altı değişik gibi duruyor. altı.
Ya kaleci var. Skriniar var.
yedi ön tarafla birlikte yedi sayıyorum.
yedi. Ben yanlış saymıyorum değil mi? Ha?
altı veya yedi. Bir rotasyon var.
Semedo, Sem, rotasyon mu?
Yani
yedi oyuncuyla mı rotasyon? Ya Semedo var. Olanları sayalım. Skriniar kaleci üç. Ee, Alvarez var dört. Başka?
ön taraf
Hiçbiri yok.
yok. Dani Makelele, Monaco Galatasaray maçının hakemi, sıcak haber altyazıda görüyorsunuz. Buyurun.
Yani yedi oyuncu fark ediyor. Yani yedi oyuncudan cezalı sakat olan var mı? Yok.
Oosterwolde cezalıydı.
Tamam bir. Tamam. altı oyuncu farklı oynatıyorsun. Niye?
Niyesini bana anlatın ha bak. Fenerbahçe'nin teknik adamının bundan sonra yapacağı işler bugüne kadar yaptığı işlerin göstergesidir dediğim zaman anlatmak istediğim şu tablo. Şunun bak, Fenerbahçeli izleyenler ellerinde cep telefonları var, fotoğraf çeksinler.
İyi gidiyordu ama.
Bana bunu anlatsın bir abi. Yani iki maç arasında dört gün var, altı oyuncu farklı. Neden? Yani demek ki senin o oynatmadığın, Başakşehir maçında oynatmadığın altı tane oyuncu son derece başarısız Galatasaray maçının e, faturasını bunlara kessin demek oluyor değil mi? Yani bir oyuncunun, mesela Fatih Hoca e, hatırlarsın doksan altıydı galiba. E, Bursa'ya gitti. altı yedi oyuncusunu götürmedi, hatırlıyor musun? Hacı dahil.
Hacı Dahil.
Şimdi orada bir mesaj vardı. O günkü maça bir tepkiydi, anladın mı?
Kaptan Bülent Ağagil.
Hı hı. Sen bir tepki mi gösteriyorsun yani? Galatasaray maçına başladığın on birden yedi oyuncu yok. Hadi biri cezalı, altısı yok.
Pardon.
Ve bu on dördüncü hafta mı?
on beş bitecek.
on beşi oynadı. Kaç tane e, Avrupa oynadı? beşte Avrupa oynasa fazla kurcalama, yirmi diyelim.
beş oy, beş Benfica'larla yedi.
yedi. yirmi iki maç sonra on birini bulamayan bir teknik adamdan bahsediyorsun.
Feyenoord'la dokuz.
yirmi iki maç sonunda on birini bulamayan bir teknik adamın yirmi iki maç dediğin zaman nereden baksan dört ay ediyor.
Ediyor ama e, yönetmenim sevgili Caner de uyarıyor. Hani Mourinho'lu bir dönem.
İki maç. İki ay, iki hafta.
Sonra geldi Tedesco.
İki hafta.
Eylül'den itibaren burada.
Tamam, neyse pardon, üç hafta diyelim.
Peki.
Yani dört ayda bir ayı Mourinho koy, üç ayda, üç ayda takımını tanımamış bir teknik adamdan bahsediyorsun.
Yine iyi bir vakit. İyi bir vakit.
Tanıması mecburi zaten artık. Bu adam ne iş yapıyor kardeşim? Bu adam hırdavatçı falan değil ki ya da termosifoncu.
Ama geçin.
Teknik adam değil mi bu göğe? Google'a bak, iki sene üst üste bir takım çalıştırdığı var mı? Yok. Kim buldu bunu ya? Allah aşkına kim bulduysa çıksın desin ki ben buldum, hata yaptım, kabul edeceğim. Ha, Fenerbahçe'nin hedeflerinin verdiği maaşların aldığı oyuncuların karşılığı Tedesco mudur? Bak fazla uzatmayayım yani Tedesco şampiyon da olabilirsin bu ligde Tedesco'yla. Çünkü Fenerbahçe takımısın.
Tabii ki.
Pek öyle bir e, ufukta öyle bir Fenerbahçe futbolu görünmüyor ama şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Saadettin Saran'ı yapması gereken baştan doğru yaptı. Geldi, seçildi, bekledi, gördü falan. Artık basit bir şey söyledim. Bir daha ver. Ben konuşurum üstüne iki tane on biri.
İki kadro bir kez daha yan yana.
Dört gün arayla iki tane on bir sayıyorum abi sana.
Caner Bey'den, yönetmenimizden rica edelim. Bir kez daha bakalım. Başakşehir Fenerbahçe maçını konuşuyoruz.
Daha evvel de böyle işleri oldu. Mesela Yiğit Efe niye oynatır abi? Yiğit Efe kaç maç oynadı Fenerbahçe'de? yirmi iki maçta.
Yiğit Efe yirmi iki maçta kaç oynadı?
İlk lig maçı, bir maçı daha var, iki.
İlk lig maçı. Mesela Levent kaç maç oynadı?
altı yediyi bulmuştur.
Mesela Kerem'i hiç kestin mi yirmi iki maçta?
Zaman zaman on birde olmadı.
Ne zaman zaman dediğin iki maç kesmemiştir.
Tam hatırlamıyorum. İki, iki maç en fazla diyelim.
Tamam yani ne oldu da kardeşim altı tane oyuncudan e, altı oyuncusu eksikle başladı. Değişik başladın dört gün sonraki maça. Ya bu çok enteresandır. Bu dünyada görülemeyecek bir tablodur. Üstünde bilhassa duruyorum.
Tamam.
Çünkü bunun örneği yoktur. Hani kızarsın oyunculara. Fatih Hoca'yı örneğini onun için verdim. Kızdım oyuncuma, getirmiyorum. Protesto ediyorum. Aklınızı başınıza alın.
Yaptı.
Evde tutuyorum sizi diye verdim. Başka türlü bunun izahı yok. Bak burada fazla uzatmayayım konuyu. Yapılması gereken bir tane şey var. Türkiye Ligi'ni ve Fenerbahçe'yi en iyi bilen teknik adam kim? İki tane var. Şu anda teknik adam, teknik direktörlük yapabilecek. İsmail Kartal, Aykut Kocaman değil mi? Yarın çağırırım, bir tanesiyle anlaşır, yola öyle devam ederim. Bundan kötü olmaz. Bundan iyi olacağının garantisi var. Aklıma ne geldi biliyor musun maçı seyrederken? İsmail Kartal'ın ilk on haftası. Bak mesela bu Fenerbahçe takımı rakibe baskı yapamaz kardeşim bu karakteriyle. Bu futbolcu on bir ile bu futbolcu düzeninde rakibe baskı yapamazsın. Yapamıyor da zaten. Eğer Başakşehir dün final paslarında laubalilik yapmasaydı Fenerbahçe üç dört tane golü çok rahat yerdi. Böyle Ederson seyrederdi yani, müdahale etmeyi bırak. Bu Fenerbahçe takımı bu oyuncu grubuyla, bu kafayla rakibe baskı yapamaz. Yani içeride maçı domine edemez Fenerbahçe. Öyle bir oyun olmayacak. Harala gürele sistem belli değil. Ne oynuyor mesela Galatasaray maçını dört iki üç bir ile başladı değil mi? Niye abi sen içeride iki tane altı numarayla oynuyorsun? Niye korkuyorsun?
Galatasaray'a mı?
Galatasaray'a karşı. dört iki üç bir ile oynuyor. İçeride de değil mi ya?
Evet.
Dışarıda Başak. Yanlış söylemiş de olabilirim.
Yok yok, yanlışlık yok.
Mesela senin iş yapan oyuncuların var değil mi? Ayağa top yapan. Talisca var.
Var.
Efendim Szymański var. Fred var.
Var.
Ki gördüğün düğünü Fred'e attı Kemençi. Bunlar topu ceza sahasına taşıyacak, tehlike yaratacak oyuncular değil mi? Bunlar topu El Nesri ile buluşturacak, El Nesri de pozisyona girecek, gol atacak veya kaçıracak.
Doğru.
Mesela Fenerbahçe'ye geldiği gün sol beki hatırla. Neydi ismi?
Bravo.
Brown. Archie Brown. Müthiş, herkes dedik çok iyi oyuncu falan filan. Düşüşe bak adamdaki. Kerem'e bak. Kerem'i tanımak mümkün değil. Oğuz'u tanıyor musun oynayanlar? Oyuncularda Asensio. Bulabiliyor musun sahada? Oyuncularda genel anlamda da bir düşüş var. Çünkü oyuncu, oyuncu her zaman zekidir. Bak unutma. Oyuncu antrenörün karakterini hemen anlar. Bu teknik adamlar bir de adama güven yok. Ben diyor İsmail mesela ben her hafta iyi oynuyorum kardeşim diyor. Niye beni kesiyorsun Başakşehir maçında diyor. Asensio'yu niye kesiyorsun Başakşehir maçında?
Veya atıyorum stoper olan diyor ki beni niye kesiyorsun? Sağ bek Mert Müldür böyle duruyor çocuk kulübede. Hani ben niye oynamıyorum bu oynuyorsa diyor. Hani sol açığını sağ bek yapıyorsun, oraya Kerem'i alıyorsun. Oyuncular da genel olarak performans açısından ve inanç da kalmamış hocaya. Bana kimse demesin oyuncular çok mutluyum falan diye. Gör, görünüyor. Talisca'ya bak. İki depar atıyor. Üçüncüyü atsa zaten gidecek hali yok. Dil dışarıda. Topa vuracak hali yok adamın. Bunun gelişme göstermesi lazımdı değil mi? İlk yarı geldi, zamana ihtiyaç var, oynamadı falan dendi geçen sene.
Evet.
E bu oyuncular hazır diye ya, ligin yarısı bitti. İbrahim. Yani Fenerbahçe'nin şu harcadığı paranın karşılığı bu mudur? Alınan oyuncuların çoğu çöp, ben sana söyleyeyim. O John Duran, Nene, efendime söyleyeyim Alvarez, Skriniar. Bak bu kadar iddialı sana konuşuyorum. Çöp ya. Görürsün sol bek falan, belki bir sağ bekle, hani üç sene sonra, iki sene sonra görmeyeceğiz hiçbirini.
Bir şey söyle.
Yani zaten sorunlu transferim var. Bir de sorunlu yani bu e, öyle bir teknik adam bulmuşsun ki ne yapacağını bilmiyor adam. Yapacağı bir tane şey var. Sen söyle, e, unutma.
Yok.
Yapacağı bir tane şey bu hafta içinde gidecek bir tane, iki tane alternatifim var zaten. Üç yok. Değil mi? Ya İsmail Kartal'la ya Aykut Kocaman'la anlaşacak ki kendi projesinde var o. Sayın Saran'ın.
Evet.
Değil mi?
Var.
Onlarla konuştu. Hemen. Çünkü bu ilişki üç hafta dört hafta sonra kesilecek belli. Kesildiği zaman zaman geçmiş olacak. Puan kaybı. Çünkü iki tane rakibim var ya. Samsun takımını seyrediyorsun. Dört tane oyuncusu var. Tadından yenmez. Ben o maç bitmesinde onları seyredeyim istiyorum. Göztepe takımı üç dört tane oyuncu var. Uçuyorlar adamlar. Çalım atıyor, dripling yapıyor, hızlı, çabuk falan.
Durmadılar.
Ama Fenerbahçe'de bir tane albenisi olan oyuncu söyleyin bana. Bir tane ya. Mesela bakıyorsun Başakşehir takımına iki üç tane adam ceza sahası içinde iki kişiyi çalımladı adam. Oğuz kendi kalesine atıyordu. Var mı Fener takımında öyle bir adam?
Da Costa.
Yani zaten oyuncu e, şeyin profilin çok düşük. Bir de hocan düştüğü zaman formanın bir etkisi kalmıyor.
Neden düştü? Şöyle ben konuyu şöyle pek ben de ben de şunları söyleyeyim.
Neden düştüğünü anlatıyorum. Teknik adamın yetersiz olduğunu söylüyorum ben.
on iki gün öncesine kadar iki maçı iki sıfırdan çeviren, UEFA Avrupa Ligi'nde sıkı ve sağlam giden, e, yönetimin destek verdiği ki hala veriyordur mutlaka. Oyuncularıyla arası iyi olan ve aile gibi olan bir Tedesco ve takımından niye bir pazartesiden bu tarafa geldik? Bu ne yani?
Ya böyle gidiyordu. Zaten Fenerbahçe iki sıfırdan dört iki çevirdiği maçlara bak.
Neden böyle oldu? Her şey yolundaydı.
Mesela Rize maçında kaleciyi hatırlayın. Tuttu attı içeri.
Sekti. Evet.
Yani iki sıfır üç sıfır da olabilirdi. Niye Fenerbahçe mesela bunu söylerken bana, ben de sana bir soru sorayım. Niye Fenerbahçe hep geri düşüyor?
Pazartesiden pazara.
Bütün maçlarda.
Hep geri düşüyor Fenerbahçe. iki sıfır, iki sıfır, bir sıfır Galatasaray'a. Öyle düşün yani.
Böyle de bir şey.
Demek ki o zaman oyun planında bir sıkıntı var. Ne oynayacağını bilmiyor yani. dört bir dört bir mi oynayacaksın? dört iki üç bir mi oynayacaksın? Şimdi mesela genç oyuncu kullanmanın taraftarıyım ama aynı anda Fenerbahçe gibi takımda üç tane dört tane genç oyuncu kullanamazsın abi. Olmaz, tecrübe lazım. Onları ısıta ısıta koyacağım. Mesela Arda'yı hatırla ya. Arda bunların hepsinden on kere daha futbolcu. Arda'yı bile İsmail Kartal ısıta ısıta değil mi? on dakika, beş dakika, yirmi dakika.
yedi dakika, sekiz dakika, on dakika.
Tabii yani sen bunların üçünü dördünü aynı on bire attığın zaman bunlar nerede duracağını şaşırır. Ya Yiğit Efe diyorsun maç oynamamış. Niye sen Başakşehir maçına başlıyorsun yani? Çağlar'ın nesi var mesela?
Sakatlığı vardı.
Peki şeyin B K O'nun
Sakatlıktan döndü. Hazır değil herhalde. Oosterwolde sakat.
yani çok ciddi bence e, kesinlikle Fenerbahçe yönetimini yapması, bununla hemen vedalaşması lazım. Hmm. Ha, benim dediğimin aksi olma ihtimali var mı? Var ama az. Saç baş yoldurur bu teknik adam, görürsün bak. İçeride falan hiçbir maçı domine edemez Fenerbahçe takımı. Geçen o Karabük'te oynadığı maçı attı Karagümrük'le.
Karagümrük.
Hatırla. Maçın mutlak hakimi Fenerbahçe diyebilir. Maçtan önce favori Fener dedik. Maç oynandı. Başka maç o. iki bir yenmedi mi?
iki birdi.
iki bir zor zar kazanıyorsun içeride.
Derbi coşku, coşkusu
Yani Fenerbahçe takımı geldiği zaman böyle hele yani görürsün Karagümrük muhtemelen düşen takımlardan bir tanesi olacak. Yani Samsun'dan bir mesela Samsun maçı hiçbir ders olmadı kardeşim. Samsun Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe Fenerbahçe olalı bu kadar eziyet görmedi Samsun maçında. bir bir bitti maç. Normalde altı bir falan biter maç. Hiçbir yani ders almadın. Seyretmediniz mi o maçı? Hatırlamıyor musunuz? Yani Fenerbahçe aslında bir e, organizasyon değil. Formasının zaman zaman seyircinin, ıslığın, hakemin ağırlığıyla falan rakibin üstüne bilinçsize giden, tesadüfi olarak maçları kazanan bir takım görüntüsünde. Zaten basit bir şey söylüyorum ya. Çok atlan deve olun. Bir daha ver abi. İki tane on biri.
iki kadroyu mu? Peki bir kez daha
Dört gün arayla iki tane kadro veriyorum. Bak olmaz, yapamazsın abi.
görelim. Buyurun.
Böyle bir şey dünyada bunun modeli yok. Yani normalde üç tane bankosu var biliyor musun? Bir de kaleciyi yaz dört. Ben sana söyleyeyim Ederson bir, Skriniar iki, Alvarez üç, Kerem dörttü. Kerem'i de kesti. üç bankosu var.